Şu anda 1981 metredeyiz. Sedona Havalimanı'na yaklaşık 30 saniye kaldı. Pistin merkezine doğru ilerlerken navigasyon hakkında biraz daha konuşalım. Bir istikamet belirleyip o yönde ilerlemeniz gerekiyorsa bunun için istikamet göstergenizi kullanın. Pusulalar özellikle de dönüş yaparken, hızlanırken ya da hız keserken hatalı olabilir. Tamam, pistin merkezinin üzerindeyiz. Bir sonraki adım zamanı doğrulamak. Yani kronometrenizi başlatın demek istiyorum. Navlog'da bir sonraki ara noktamız olan Munts Park'ın yaklaşık 5 dakika uzaklıkta 42 derecelik istikamette olduğunu görebilirsiniz. Yani 42 derecelik istikamette olmalıyız. İstikamet göstergenizi kontrol edin ve dönüş yapın. Güzel. 42 derecelik istikameti koruyun. Munts Park'a yaklaştıkça arazinin rakımı artar. Güvenli irtifayı korumak için 2438 metre yüksekliğe tırmanmalıyız. Aynı istikamette kalmaya dikkat edin. Tırmanışınız esnasında tam gücünüzü koruyun. Navigasyon temelde belirli bir süre boyunca belirli bir istikamette uçmaktır. Bazen saparsınız. Ancak bilinen son konumunuzdan beri geçen süreyi takip ederseniz her zaman mevcut konumunuza dair en azından bir aralık edinebilirsiniz.
Tamam. Şimdi seyir durumuna dönün. Hızlanın ve sonra seyir gücünü 2300 refah parteme ayarlayın. Refah Parti'yi 2300'e getirin. Sağında göl olan yeşil alanı görüyor musunuz? Burası Moons Park Golf Club. Neredeyse vardık. Şimdi devam edelim ve kronometre Navlog tahminiyle uyuşuyor mu bakalım. Hepimiz hızın rüzgara bağlı olarak artıp azalabileceğini biliyoruz. Bu nedenle bir sonraki ara noktanızda tahmini uçuş sürenizi gerçekte geçen zamanla karşılaştırmanız gerekecek. Tahmininizi ve ilerlemenizi karşılaştırın. Bravo. Tabii daha iyi olabilir. Moons Park'a navigasyon tamamlandı.